Büyük Millet Meclisi yirmi dördüncü dönem ikinci yasama yılının son mesaisini yapıyor. Meclisten tatil öncesinde öğretmen ve polis adaylarına müjdeli haber geldi. Genel kurulda görüşülen torba teklifte otuz bin polis ve kırk bin öğretmen alınmasını öngören maddeler görüşüldü ve kabul edildi.
Meclis geceli gündüzlü çalışarak yoğun bir yasama yılı geçirdi. otuz altı saati aşan genel kurul çalışmalarına imza atılarak önemli kanunların yasalaşması sağlandı. dokuz aylık maratonun son gününde meclisten öğretmen ve polis adaylarını sevindirecek haber geldi. Torba teklifte yer alan Emniyet Teşkilatı'na otuz bin polis alınmasını öngören maddeler kabul edildi.
Eda Dalyan Şanlıurfa.
Bir müjdeli haber de öğretmen adaylarına geldi.
Tebrik ediyorum. İşte
kırk bin öğretmen kadrosuna bu yıl içinde atama yapılacak.
Coşkun.
Bir önemli düzenleme de yaklaşık iki milyon üniversite adayını yakından ilgilendiriyor. on iki yıllık zorunlu eğitim yasasıyla üniversiteye girişte puan hesaplama sistemi yeniden düzenlenmiş, liselerin üniversite sınavlarındaki başarı puanı hesaplama sisteminden çıkarılmıştı. Ancak bu yıl YÖK'ün otuz Kasım ve bir Aralık iki bin on bir tarihlerinde aldığı kararla oluşturulan Ö S Y S kılavuzu esas alınacak. Yani liselerin başarı puanları bu yılki üniversite sınavında da öğrencilerin puanına eklenecek. Torba teklifinde öne çıkan bir başka düzenlemede ehliyet alacaklar için geldi. Ehliyet için gerekli olan sekiz yıllık temel eğitimi bitirmiş olma şartı on sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi tarihinden önce ilkokulu bitirenler için aranmayacak. Yani artık ilkokul mezunları da ehliyet alabilecek. Torba yasayla ayrıca seçim yasaklarını ihlal edenlere verilen hapis cezaları da adli para cezasına dönüştürülecek.